Yıllardır dile getirdiğimizi buradan bir kez daha haykırıyoruz. Siyasi iktidarda artık bunu görmek, anlamak ve uygulamak zorundadır. Aleviler var, Aleviler burada, Alevilik haktır ve bir kez daha analarımızla, pirlerimizle, dedelerimizle yoluna sıtkı, sadakatli, bağlı çekilen onca eza, cefa ve çileye rağmen yolundan dönmeyen binlerce talibiyle halkın meclisinin önünde haykırdık. İnancımız el ele, el hakka, düsturiyle, rıza temelinde hak ile hak olmak gerçeğidir. Bu mana bağı ile her varlık birbirine niyazdır. Kimsenin inancını ve ibadethanesini tahrif etmeyeceğiz gibi kimse de bizim inancımızı ve ibadethanelerimizi tahrif edemez. İktidar Sunni Hanifi inancını biz Alevilerde eklemeye amacındadır. Bizleri tahrif etmenizi ve tamamlamanızı kabul etmiyoruz. Ve tekrar ifade ediyoruz ki cem ibadetimiz, cemevleri ibadethanemizdir. Bir kez daha yine yeniden belirtmek istiyoruz ki bizler Anadolu'nun çok kültürlü ve çok inançlı çeşitliliğine tekleşmeyen laik ve demokratik bir ülkede birlikte yaşama sevdamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Demokratik mücadelemizi yasal ve hukuki zeminlerde aramaya ve savunmaya devam edeceğiz. Aleviler vardır, Alevilik haktır. Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Avrupa Alevi Birlik Konfederasyonu, Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri, Demokratik Alevi Dernekleri.
Çok net. Alevi toplumu çok net açık bir şekilde şunu istiyor. Zorunlu din dersleri kalksın. Çok açık, çok net. Bunda anlaşılmayacak bir şey var mı? Yok. Israrla Alevileri ısrarla din dersine zorlamaya kimsenin hakkı yoktur. Alevi toplumu kendi inancını Alevi toplumu kendi inancını dedesiyle, piriyle, cemevleriyle, aile kültürüyle, yaşam kültürüyle çocuklarına öğretebilir. Bu konuda çok net. Bir başka önemli talebimiz. Biz diyoruz ki inanç özgürlüğü diyoruz. Onlar ne diyorlar? Su parası verelim, elektrik parası verelim, beton verelim, çimento verelim. Elektriğinizi de, çimentonuzu da, su paranızı da alın başınıza çalın. Çok net. Değerli canlar, biliniz ki bugün Bursa'da, Fomara Meydanı'nda bir kez daha en yüksek sesle ağzı kapalı olup ferman çekenlere, kulağını tıkayıp duymak istemeyenlere, gözlerini kapatıp görmek istemeyenlere sözümüzdür. Biz Aleviler bu ve bu ülkenin demokrat, aydın, çağdaş bütün toplumu, her türlü inanca sahip bütün dostlar hep birlikte dayanışma içerisinde olduğumuz sürece ne zalimin zulmü ne de kralların, padişahın saltanatı bizi alt edebilir. Biz bu birlik ve dayanışmayla en yüksek sesle bir kez daha söyleyeceğiz. Bir kez daha söyleyeceğiz. Barış istiyoruz bu topraklarda. Kardeşlik istiyoruz bu topraklarda. İnanç özgürlüğü istiyoruz bu topraklarda. Demokratik siyaset istiyoruz bu topraklarda. Özgür, özgür laiklik istiyoruz bu topraklarda. Ve hep birlikte ortak yaşam, ortak birliktelik için yaşasın barış, yaşasın dayanışma, yaşasın dostluk. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.